Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma, Medine'ye hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün e, hayır hurmalarımız vardı. Onları dağıtıyoruz. Rabbim kabul etsin inşallah. E, böyle bu temizlik görevlisi abimize bir miktar e, para verdim. E, Allah kabul etsin dedim. Yardımcı olur musunuz? Hem sularımızı hem de hurmalarımızı götürdü şimdi. E, dağıtıyor. Yatsı namazına gelen e, kardeşlerimiz hem sularımızdan hem hurmalarımızdan alıyorlar. İkram etmiş olduk. Şöyle sizlere akşam görünüşünü de çekeyim. Mescid-i Nebevi'nin şöyle otellerinizin olduğu yerde. Görüyorsunuz çok sakin Medine. Artık bu şekilde giyiniyor temizlik görevlisi abiler. Yeşil sarı olacak şekilde. Her belediyeninki farklı. E, Medine'nin belediyesi bu şekilde giydiriyor. Şöyle koyuyor şimdi sularımızı, hurmalarımızı. Allah kabul etsin. Karşıda şöyle Pullman Oteli. Sizler için de biraz Medine'yi çekeyim. Şu karşısı Movenpick Otel. Özleyen bütün kardeşlerim için çekiyorum. Burada böyle bir tane hurmacı açık gördüm. Benden hurma poleni isteyenler oluyor çok fazla. Ee, inşallah e, kargolar açılınca göndereceğim. İlk defa böyle açık bir e, dükkan gördüm. Az sonra sizlere hurmaları da çekerim arkadaşlar. Eğer bu kargo kapalı süreçte e, bana sorarsanız gönül rahatlığıyla alabileceğiniz bir sayfa biliyorum. Ben de aileme sürekli oradan gönderiyorum. Acet Hurma, e, sizlere de aşağıya linkini bırakırım. Oradan da hurma alabilirsiniz. Hatta taze hurmalardan da var bu şekilde. Şöyle göstereyim. Hatta bana böyle ismime özel yapıp göndermişler annemlere. Bu hurmalardan da bulabilirsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Taze sükkari diye geçiyor. Şimdi ben e, manavdan aldığım için dolaptan buz gibi bayağı bir soğuk. Şimdi hurmalarımızı dağıtıyoruz. Allah'ım kabul etsin. Gelmek isteyen bütün kardeşlerime nasip etsin. Borcu olanlara borçlarını ödeyebilmeyi nasip etsin. İş bekleyenler var. Onlara da inşallah hayırlı, bereketli işler nasip etsin. Şöyle size Medine'nin taksilerini de çekeyim. Gelenler bilirler. Medine'nin taksileri genelde beyaz olur. Bu şekilde. Şimdi yeni çıkan iyi taksiler var. Onlar da e, havalimanına falan giderken kullanabileceğiniz çok rahat taksiler oluyor. Şöyle göstereyim. Üzerlerinde Ucra yazıyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Bakın böyle e, hurmalar var çikolatalı. Şöyle göstereyim. Böyle hurmalar var. Acve var. Acve. Sah. Acve sah.
عجوة سكري.
Peygamber Efendimizin diktiği hurmalar. Şöyle e, Medine hurmaları var. Bu şeker hastaları için çok iyi. Size aşağıya bıraktığım sayfada bu hurmaların hepsini bulabilirsiniz. Gerçekten güzel. Burada böyle şekerler var. Yine paket halinde acveler var. altmış sekiz, yüz kırk T L falan yapıyor.
عجوة فار.
Hadi acve ha.
رطب سكري.
Kem?
صغير صغير ثمانية ريال، عشرة ريال، كبير خمسة وعشرين.
Kebir kem.
سكرية رطب.
Bakın böyle taze hurmalar var. Umre'ye gelenler bilirler. Dolapta saklanıyor tabii şu anda mevsimi olmadığı için. Bir de böyle e, pakette hurmalar var. Şu an kargolar kapalı olduğu için gönderim yapamıyorum. Bu şekilde hediyelik acveler var. on riyal. Şöyle. Paketi on riyal. Bu çikolatalı hurmalardan aldım. Şimdi çok seviyorum. Özellikle kahvenin yanında çok güzel oluyor. İnşallah kargolar açılsın, size de gönderirim. Bir de bakın bu şekilde Medine'de hurma böyle tahinle yeniliyor. Şöyle göstereyim. Hurmayı böyle tahine batırıyorsunuz. Bu şekilde. Hadi acarrib.
جرب جرب.
Bakın bu şekilde. Çok lezzetli oluyor. Eğer bilmeyenleriniz varsa kesinlikle tavsiye ediyorum.
طحينة طحينة قهوة كافي.
Bakın burada da böyle müşterilere Arap kahvesi ikram ediyor. Bu şekilde. Belki Umre'ye gelenleriniz bilirler. Rengi de böyle sarı. Az sonra Medine'de yatsı namazı okunacak. Şöyle göstereyim. E, namaza gelenler hem sularımızdan hem de hurmalarımızdan alıyorlar. Gerçekten e, çok mutlu oluyorum bu şekilde olduğu zaman. E, insanları mutlu etmek beni de mutlu ediyor.
Evet, eşime şimdi doğum günü hediyesi alıyorum. Bugün eşimin doğum günü. Şöyle evde küçük bir kutlama yapacağız ve resim çekeceğiz hatıra kalsın diye. Böyle Arabistan kıyafetlerinden aldım. Şöyle göstereyim size de. Böyle fanilalardan aldım. Bunlar çok rahat. Türkiye'den geliyor. Made in Turkey. Daha önceden de almıştım ve eşim çok memnun kalmıştı. E, şimdi tekrardan aldım. Maalesef Türkiye'ye gelemediğimiz için buradaki Türk ürünlerini bulup bulup alıyoruz. Onun dışında böyle beyaz elbise aldım. Çünkü e, iş yerinde sürekli beyaz elbise giydiği için e, her gün yıka, ütüle falan filan gerçekten hani yetiştiremiyorum. Bazen kuru temizlemeye veriyoruz. dört beş tane beyaz elbisesi var. E, ama şimdi bir tane daha almak istedim. Hem doğum günü hediyesi olarak hem de iş yerinde rahat rahat giysin diye. Artık çocuklarla da gerçekten çok zor oluyor. Yıkamaya, ütüye falan yolluyorum ama korona döneminde de biraz korkuyorum açıkçası. Bakın şöyle size mağazayı da çekeyim. Şimdi e, pasta almaya doğru gidiyorum. Çocuklar babalarıyla, ben tek çıktım. Hadi o zaman pastamızı da alalım. E, sizlere masamızı da çekeceğim. Evde öyle küçük bir kutlama yapacağız. Çünkü e, biliyorsunuz koronadan dolayı Arabistan'da tekrardan e, kafelere girip çıkmak yasaklandı. Sadece alacağınızı alıp e, çıkıyorsunuz. O şekilde oluyor yani. Hadi şimdi kasaya doğru gidiyorum. Bakın burada yine Flormar'ın ürünleri var. Şöyle size çekeyim mağazayı. Bu şekilde Rimmel London var. Ne ararsanız var yani. Evet, şimdi A V M'ye geldim. Hızlı hızlı e, Zara'dan bir parfüm alacağım eşime. Çünkü gerçekten Zara'nın parfümleri hem çok güzel hem de çok kalıcı. O yüzden e, şimdi Zara'ya doğru gidiyorum. Evet. Arabayı e, en alt kata park ettim ki burası çünkü zemin katta. Aldo'da bir çanta beğenmiştim. Instagram üzerinden sizlere sordum. Sizler beğenmediniz. O yüzden vazgeçtim. Bir gün detaylı bir şekilde Aldo'yu da çekerim burası. Türkiye'ye göre fiyatlarını soracak olar, olursanız, olarsanız dedim. Ee, bir tık daha pahalı burada. Ee, evet, şimdi Zara'ya doğru ilerliyorum. Burası sanırım kadın reyonu. Şöyle erkek tarafına doğru gideceğim. Aldığım parfümü de size çekerim. Burada Nine West var. İki tane alınca bir tane free. Şöyle göstereyim. Neyse, oraya az sonra gireriz. Şimdi şuraya doğru gelelim. Evet, Zara'nın parfümleri zaten çok güzel. Şöyle göstereyim. Buradaki arkadaş da bana yardımcı oldu. Bunu beğendim. Çok güzel. Kedayıcı paket. Şu ikisini aldım arkadaşlar. Şöyle paket halinde. Çok güzel ve çok kalıcı gerçekten. Halas.
İnşallah eşim de beğenir ama eşim genelde fresh kokuları seviyor. O yüzden onun için fresh bir koku seçtim. Pardon, iki koku. Firmino?
هذا واحد ثاني.
Ha, okey. Bu da güzel. E, For Him Sport Zara. Ama şimdi bu ikisini aldım.
كاش ولا شبكة؟
Cash. Şöyle göstereyim. E, iki parfüm toplamda yüz yirmi riyal, yani iki yüz kırk T L falan yapıyor. Ama bu bayağı bir gider yani eşime. Çünkü gerçekten e, çok büyük, yüz mili. İkisi iki yüz mili. Türkiye'ye gitseydik Türkiye'den alacaktım ama çünkü Türkiye'deki parfümleri çok seviyor. E, ama bu seferlik böyle oldu. Hadi bakalım.
بس دقيقة نشوف الكيس وش.
Güle güle kullan. Şimdi şöyle size biraz e, aksesuarları falan da çekeceğim. Montları falan çekeceğim. Eşime mont hediye alacaktım ama gerçekten burada kış yok. Yani hala abayayla falan çıkıyoruz. E, hava çok güzel. Mesela şu sweat e, hoş duruyor. E, yüz kırk riyal. Ama burada işte maalesef kışlık bir şey alamıyorsunuz. E, dediğim gibi ayın, yani senenin on bir ayı. E, hava çok sıcak. Merhaba.
تشكرات.
Selam Türkiye.
سلام تركيا.
Evet, buraya kasadaki arkadaş çok yardımcı oldu.
شكرا.
Afwan, ya'tikel afiye.
الله.
Çok teşekkür ettim ben de. Hemen zaten konuşmalarımızdan anlıyorlar Türk olduğumuzu. Gerçekten hani böyle çok iyiler Türklere karşı. Şu ana kadar hiçbir şey görmedim yani. Hem kızlar olsun hem erkekler. Hatta bazen böyle e, gittiğim yerlerde durdurup fotoğraf falan çekinmek istiyorlar. Kızlar. Onlarla falan resim çekiniyoruz. A V M boş çünkü e, H E S kodu gibi bir şey var. Onunla giriliyor. Bir de e, bayağı bir e, vaka sayıları arttığı için çok temkinli davranıyor herkes. Ben şimdi sadece parfüm almaya geldim A V M'ye. Çünkü Zara sadece burada var. Şimdi aldım, eve doğru gidiyorum. Ama tabii ki pastamızı da almayı unutmayalım. Pastamızı da alacağım. Ondan sonra eve doğru gidiyoruz. Evet, şimdi geldim. Pastamızı alacağım. E, ama buradaki baklavalar da şöyle size çekmek isterim. Arabistan'ın baklavaları da tatlıları da bu şekilde oluyor. Fi keket Eid Milad. ايش اسم هذا؟
مسبب.
Böyle burada karamelli var. هذا ايش اللي جوا؟
اي فانيليا نفسه فانيليا جوا فانيليا.
أحمر. ها خلاص جيب كراميل.
حتى كراميل جوا فانيليا.
ها؟
Tamam, okey. Abuga karamel. Bakın böyle mezuniyet pastaları var. Çok güzel. Böyle e, düğün pastaları var. Tabii bunlar görsel olarak hazırlanmış. Şöyle özel pakette yaptırabilirsiniz. Evet, şimdi pastamızı aldım. Eşim karamelli seviyor. O yüzden onun için böyle karamelli bir pasta aldım. Happybirthday yazdılar. E, iyi ki doğdun yazmayı bilmedikleri için kestirmeden böyle kısa olarak H B D yazdılar. Evet, güzel oldu valla. Eşim karamelli pastayı seviyor. O yüzden özellikle karamelliyi seçtim. Thank you. İnanmıyorum. Resmen atom buldum. Biliyor musunuz, Bafra'da Ramazan'da böyle atom satarlar çocuklar yollarda, sokaklarda. Gerçekten şu an çok şaşırdım. Resmen atom. Ee, burada Medine'de ne deniliyor bilmiyorum ama kem hada? Kem. Resmen atom buldum. Son kullanma tarihine bakayım. otuz sıfır dört. İşte gurbet böyle bir şey. E, ne görseniz e, vatanınızı hatırlıyorsunuz. Bakın böyle mesela e, bir arkadaşınıza oturmaya giderken bu şekilde tuzlu, tatlı kurabiyelerden de alabilirsiniz. Şimdi ben bunu da alıyorum. Atom. Anılarım tazelendi çünkü. Resmen iki saattir koşturma halindeyim. Şimdi eşime çiçek yaptıracağım. Parfümleri böyle çiçekli bir kutuya koydurtacağım. Bir de e, balon alacağım Halil için. Çok güzel bir dükkana geldim, çiçekçiye. Bakın bu şekilde. Bakın bu şekilde hediyeler var, saatler. Çiçekçide. Bakalım paket seçelim biz de. Böyle gelin görmelere giderken falan bu şekilde takıları buna koyuyorlar. Üzerine de çiçek koyduruyorlar. Hmm, biz parfümleri nasıl bir kaba koydursak bilmiyorum. Şimdi bakacağım. Ha, şu kutu güzel. Bakın burada gerçek güller var. Hepsi burada. Adi after. Dışarısı sıcak olduğu için klimalı yere koyuyorlar. Burası bayağı bir soğuk çünkü. Dolap gibi düşünün. Bakın böyle meyve suyu götürmek isterseniz bu şekilde. Meyve suyunu bile çiçek yapıyorlar. Onlar taze sıkılmış meyve suyu. Yanına da çiçek koymuşlar. Bir de çilek koymuşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Böyle e, bütün renkler var. Kırmızı, mor. Eşim bana pembe almıştı. Ben ona kırmızı alacağım. Böyle küçükler de var, tomurcuk tomurcuk. Bunlar da çok güzel.
Hmm, çok güzel çiçekler var. Güller var. Bakın bu da çok güzel. Hepsi gerçek, canlı. Burası da mis gibi kokuyor. Şimdi e, bu çantayı beğendim. Buna çok güzel bir e, süsleme yapılacak. Şöyle içine de kart yazdım.
دحين أنا طلبت كيف أبغى أستخدم الرصيد اللي عندي؟
Bu şekilde. Parfüm de burada. Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de merak ediyorum. Şöyle bir şey yapalım dediler. Çok da şık olmuş böyle. Çikolata götürürken bile böyle güllerle süslüyorlar burada.
آه يا جيب لنا هذه السلة الصغيرة أصغر مقاس.
حط المشة في نصها، مش اللي ماتت. حطها في نصها، نص المش.
أيوة.
نزلي لنا نفسي في اليوتيوب، ما عندك
Gerçekten çok güzel oldu.
هذه أصغر مقاس؟
هذه أصغر مقاسها.
آه كبير.
خلاص كمان أسجل اسم المحل عشان عجبتهم يجوا ياخذوا.
No problem. إن شاء الله.
مستر رضا كم هذه؟
Evet, çok güzel oldu gerçekten.
اصبر بقى، اصبر، مش ثمانين ألف دولار يا أبو سيد.
Şükran.
ريال، خمسة ريال، يلا.
استعجل عليه.
إيش؟ إيش؟
ده؟ خمسة. أمي هذا بخمسة. صرت زي الزباين.
ده حتى الز...
مستر رضا سامع؟
ده حتى الزبون ما قالش كده.
قالوا بخمسة. لا عاد.
<laughs> يعني حتى في زبون لسه وصل للمرحلة دي.
يعني قلتي خمسة عشر ما مستر رضا صار يحط
مبلوعة شوية.
Evet, gerçekten çok güzel.
اسجلها عندي وأجيب التليفون معايا تشوف بنفسك.
Fi fi ma yurdun عشان كده.
ماشي، حاضر حاضر يا عم، تؤمر تؤمر.
آه.
يعني أول لازم استأذن بعدين أصور.
يلا يلا
Bakın böyle çok güzel oldu. Çok güzel yani marra حلو.
أيوه.
Böyle dondurmaları da şu şekilde süsleyip götürüyorlar gerçekten. Şimdi balonlarımız da.
اسيبها اي ألوان بس هي بس لا لا تصدق
إيه خلاص كده خفيفة، ما ما عقدتها.
كده هتتش- هتتشد معاها، هتتشد معاها بعدين مع الهواء.
سويها كذا عشان يسحبها سحب
لا لا في دعاية ولا في أي حاجة تتعمل كده في الحالة دي.
كده عشان يسحبها خلاص.
Evet arkadaşlar, şimdi parfümümüzü bu şekilde yaptırdım. Çiçekleri çok güzel yaptılar. Aşağıya e, mağazanın linkini de bırakacağım. Medine'de olanlar gelip görebilirler. Böyle kırmızı balonlarla tamamladık. Sizler nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Eşime böyle küçük bir e, evde sürpriz hazırlamak istedim. Biz bize ailecek. E, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Medine'den kucak dolusu selamlar. Evet, şöyle biz bize sade bir masa hazırladık. Sizlere bu sefer masayı çekmeyi unutmadım. Eniştenize de selamlarınızı iletmeniz için şöyle sizlere doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol.
Nice mutlu yaşlara. Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Tabii ki hediyesini de açsın enişteniz. Aç, aç, aç diyorum.
Mm, mm, mm.
Herkes adına ben diyorum.
Ama çok güzel aşkım.
Güle güle kullan.
Sağ ol. Bak.
Kullu sene ve ente habibi.
Zara.
Evet, çok güzel. Ben çok beğendim. İnşallah sen de beğenirsin.
Hmm.
Videomuzu izleyen herkese çok teşekkür ediyoruz.
İki tane var.
Evet.
Vay be.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sık bakalım.
Hmm.
Beğenecek misin?
Hmm. Evet.
Güle güle kullan. Güle güle kullan. Şöyle küçük bir e, sürpriz hazırladım evde. Çünkü kafeler vesaire yasak. E, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Heyecandan konuşamadım. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Halil de bir yandan pastaya girişti. Hoşça kalın.
Bye bye.